Bildiğiniz üzere yirmi dokuz Ekim dört Kasım arası Türkiye'de e, Kızılay Haftası kutlanıyor. Bu Kızılay Haftası bin dokuz yüz kırk üç yılından beri Bakanlar Kurulu kararıyla imzalanmış olup e, bin dokuz yüz kırk üç yılından bu yana kutlanmakta Kızılay Haftası. E, bugün akşam itibariyle son. Bu arada e, dün AK Parti Başkan ve e, yönetimi arkadaşlar bize bir sürpriz yapmışlar. Bildiğiniz üzere daha önce bir kan kampanyası gerçekleştirmiştik. E, bu Kızılay Haftası münasebetiyle AK Parti Başkanı ve yönetimi ve Milliyetçi Hareket Partisi ve yönetimi bir sürpriz yaparak kan bağışlamak istediler. Biliyorsunuz kan bağışları üç ayda bir, bayanlarda da dört ayda bir oluyor. Zamana da gelmişti aslında ama bizim için de sürpriz oldu. E, bu sıkıntılı günlerinde bize verdikleri destekten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ben defalarca Ünye kamuoyuna bu kanla ilgili mevzuyu açıklamıştım. Gerçekten inanın her gün kan için beni arıyorlar. Aynı şeyi buradan bir kez daha söylüyorum. Halkımız bir defa senede kan verse hiç sıkıntı yaşamayız. Ama şimdi kan ihtiyacı olanlar için mecburen hastaneler diyelim işte üç ünite, beş ünite bu kadar kan bulup getirin diyorlar. Çünkü gerçekten yok. Yani birine yardım etseniz öbürüne verecek kan yok. Bu kan da üretilmiyor. Siz biz vermezsek gerçekten sıkıntı yaşarız. AK Parti yönetimi, başkan yönetiminin gösterdiği bu hassasiyete e, huzurlarında çok teşekkür ediyorum. E, daha evvel partileri ziyaretimizde kan bağışına gerçekten destek olmuşlardı. Ben buradan e, bir kez daha anonsumu yapıyorum. Bu arada Cumhuriyetçi, Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımızı da buraya bekliyorum. Bayağı geciktiler. Uzun zamandır bekliyoruz. Bu yüzden e, hem Kızılay Haftamız e, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun, hem de kendilerine bu gösterdikleri nezaketten dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Malumunuz olduğu üzere içerisinde bulunmuş olduğumuz hafta Kızılay Haftası. Kızılay, Türk Kızılay'ı özellikle dünyada felaketlerin, sellerin, depremlerin ve kan ihtiyacının karşılanması noktasında insani olarak her türlü gayretini sarf eden çok önemli bir kamu kurumu. Bu vesileyle de içinde bulunmuş olduğumuz haftadan dolayı biz Kızılay'ın tüm çalışanlarına kolaylıklar diliyoruz, işlerinde başarılar diliyoruz. Tabii ki Sayın Başkanımızın da ifade ettiği üzere bizler Adalet ve Kalkınma Partisi olarak her zaman bu milletin yanında olduğumuz gibi aynı zamanda da sosyal dayanışmanın bir örneği olan kan vermede de vatandaşımızın yanında olduğumuzu bir kez daha göstermek istedik.
Daha önceden yapmış olduğumuz bu icraatlere ilave olarak da bugün Ak Parti Ünye Teşkilatı kadınlarıyla, gençleriyle, ana kademeleriyle, hasılı teşkilatın bütünüyle inşallah stokların çok azalmış olduğuna inandığımız ve aynı zamanda göstergelerin de bu şekilde olmuş olduğu kan ihtiyacının giderilmesi noktasında bir etkinlik yapıyoruz. Bu vesileyle biz Ünyeli hemşehrilerimizin hepsini bu etkinliğe davet ediyoruz. Çünkü kan hakikaten yapılamayan çok önemli bir maddedir. on beş dakika vermiş olduğumuz bir kanla bir ömrün, bir hayatın kurtala, kurtarılabileceğini de ben hasreten bildirmek istiyorum, iletmek istiyorum. Son zamanlarda baktığınızda özellikle Covid ile birlikte vaka sayılarında bir artış olduğu da ortada. Bu vesileyle de özellikle can kurtaranların, ambulansların sıklıkla karayollarında e, yollarını açtırmak için mücadele ettiğine şahit oluyoruz. Ülkemizde yaklaşık altı bin civarında can kurtaran var. Can kurtaranların her zaman araçların geçme noktasındaki önceliğine, geçiş üstünlüğüne lütfen hassasiyet gösterelim. Özellikle çok şeritli yönlerde, çok şeritli yollarda fermuar yöntemiyle iki yönlü yollarda da aynı şekilde bulunmuş olduğumuz şeridin sağ tarafına geçmek suretiyle can kurtaranlara lütfen yol verelim, yaşama yol verelim. İçerisindeki bir yakınımızın, içerisindeki bir hastamızın, en yakınımızın, en e, ailemizden birisinin olabileceğini hatırlayarak ve bunu bilerek onlara yol verelim. Çünkü insan hayatı hiçbir şeyle ölçüştürülemiyor. İnsan hayatının hiçbir karşılığı olmayan önemli bir beden. Bu nedenle ben özellikle bu son dönemde karşılaşmış olduğum ve görmüş olduğum bu hususu sizlerle paylaşmak istedim. Bu duygu ve düşüncelerle içinde bulunmuş olduğumuz şartlarda kan stoklarının azaldığını yenileyerek tüm hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda Kızılay'ımızın hem çadırını ziyaret etmeye, aynı zamanda da mobil kan verme aracına da kan vermeye davet ediyorum. Bu insani, aynı zamanda ulvi bir görevdir. Bu vesileyle Sosyal Politikalar Başkanlığımızın da organizesinde gerçekleştirmiş olduğumuz bu kan verme etkinliğine katılan teşkilat mensubu arkadaşlarım başta olmak üzere tüm hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kızılay'ımızın çok kıymetli çalışanlarının bu özel gününü, özel haftasını bir kez daha kutluyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah kazasız, belasız, cezasız, yaşamın hakikaten hazzına varmış olduğumuz pandeminin olmadığı bir günlerde tekrar buluşmak ve aynı şekilde de burada kan vermek dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, açlığı olan yok değil mi yani? Tek
O yüzden elinden mi?